Burası yeni odamız mı? Yatağım parçalara ayrılıyor. Benimkilerden de yaylar çıkıyor. Ne? Evet, burada bir sürü hamam böceği var. Bu yatağa dokunmayacağım. Peki neden bu kadar şanssızız? Gerçi benim bir fikrim var. Tamam, bu değil, bu değil, bu değil. İşte bu. Mükemmel bir oda. Mükemmel. Hayır, kaldır şunu, çok pembe. Ama ben sevdim. Şimdi sana nasıl yapılması gerektiğini göstereceğim. Benim böyle bir yatağım olacak. Hayır, hiçbir şey bilmiyorum. Yatağıma sipariş veriyorum. Aa, işte burada. Merhaba. Beni takip edin. İşte dikkat edin. Evet, şuraya. Bak Wednesday. İşte dolaplarım burada. Şuna bak. Onlar harikalar. Genelde sevdiğim her şey burada. Çok heyecanlıyım. İşte dikkatli olun, indirin. Harika, bak ne kadar daha var. İşte bunu buraya getirin. Ve ışıklar tam gereken. Harika iş çıkardın. Tek boynuzlu at da şurada. Hanımefendi, işinizi kabul edin. Ay teşekkürler. Bye bye. Evet, benim güzel odam. Burası çok güzel. Anne, sevimli bir tek boynuzlu at. Yani buradaki her şey çok yumuşak ve rengarenk. Şey, yardımına ihtiyacım var. Alışverişe git. Ve dikkatli ol. İşte sen göreceğiz. Evet, bu tahtalar tam gereken şey. İşte başlama zamanı. Ne yapıyor ya? Tornavidayı bana ver. Birkaç somunu döndürmenin zamanı geldi. İşte böyle. Zımba tam gereken. Teşekkürler şey. Buraya ver. Ve onunla bunu şuraya takacağım. İşte benim odam da hazır. Sanırım artık yatma vakti geldi. Ne? Bunu kendin mi yaptın? Bakalım kimde daha havalı olacak. Cello çalma için harika bir zaman. Umarım kimseyi rahatsız etmeyeceğim.
Ne bu gürültü ne böyle? Öyle mi? Tamam, sana müziği göstereceğim şimdi. İşte hoparlör. Küçük bir konser vermenin zamanı geldi. Bir, iki, üç, hadi. Benim adım Enid. Şarkı söylemeyi seviyorum. Müzik için terlemeye hep hazırım. E, kendin istedin. Ne? Bir iki bir iki. Çalışmıyor. Ne kadar tuhaf. Konser mi istiyorsun? Dansıma bak o zaman. E, nasıl Enid? Sanırım duman yapan makinemi sevmedin. Hey, ışıkları neden açtın? Çünkü ışıkla daha iyi. Hayır. Şey, hadi orayı hallet. Hey, ne yapıyorsun? Hadi. Olduğu gibi yap. Sanırım müdahale etme zamanım geldi. Enid, bırak şeyi. Hayır. Ay. Ne yaptın sen? Ay zavallı şey. Senin yüzünden şey soğudu. Şey, yürü artık. Hey, orada ne var? Kim bu kadar güzel? Çok tatlı bir şey. Ay baksanıza. Al şunu. Lezzetli mi? Yakında büyüyeceksin. Demek evcil hayvan. Ben de bunu yapabilirim. Hadi şey, bebeğimi bana getir. İşte benim sevimli yavrum geliyor. Elime geç. Kim bu kadar güzel ha? Çok tatlı. Ne? Bu bir örümcek mi? Evet, örümcek. Nesini sevmedin? Aa, hayır tavşan bakma, bu çok korkutucu. Bir şey eksik tabii ya. İşte benim en sevdiğim ayna topum. Onu buraya asacağım. Ve şimdi ışığı ve müziği sonuna kadar açmanın zamanı geldi. Evet, burada gerçekten bir diskom var. Arkadaşlarımı acilen aramalıyım. Kızlar merhaba, gördünüz mü? Sizi bekliyorum.
Ciao.
Aa, işte geldiler. Merhaba, sizi gördüğüme çok sevindim. Çabuk içeri gelin. Orada öyle bir diskom var ki. İşte benim köşem. İçeri gelin buyurun. Yolumu beğendiniz mi? Ben de çok heyecanlıyım. Yani o bir parti vermeye karar verdi. Tamam tamam. Pekala kızlar, bir selfie yapalım. İşte böyle. Ne? Bu ne? Bilmiyorum. Muhtemelen bu Wednesday. Hadi bakalım. Dikkat et. Asıl önemli olan gürültü yapmamaktır. Sir Reginald Wilhelm, sanırım misafirlerimiz var. Hanımlarımıza iyi bir karşılama sunun. Aa, korktum.
İşte şey, bir kez daha imkansız eşsiz parmak tahtasında bir numara yapıyor. Ben el yazmamla uğraşırken benim dikkatimi dağıtıyorsun. Oynamak mı istiyorsun sen? Ya ne oldu? Ah, tamam, aynen. Hayır, yapacak daha önemli işlerim var. Hadi beni rahatsız etme. Pekala. Defol. Ayrıca makineyi de yeniden kurmak gerekiyor. Hey, şey ne yapıyorsun kafamda? Aa, in aşağı, yardım edin. Burada biraz sessiz kalabilir miyiz acaba? Pekala şey, senin kafese girmen gerekiyor. Sakin ol Enid, şimdi onu alacağım. İşte böyle. Parmaklıklar arkasında davranışlarını düşün. Teşekkürler Wednesday, sen herkesten daha iyisin. Hadi ama nereye gidiyorsun? Sarılmayı henüz bitirmedim. Arabalarımızın böyle benzemesini istemiyorum. Neler oluyor? Jill, ne yapacaksın? Zaten güzel arabamı mükemmel bir şeye dönüştüreceğim. Yumuşacık, pembe ve çok tatlı olacak. Tıpkı benim gibi. O zaman herkes bu bebeğin kime ait olduğunu bilecek. Kulakları da fazla olmaz. Baksanıza şuna, ne kadar güzel. Ve bu arada önünde tatlı bir burnu var. Pekala Ted, arabamın daha havalı göründüğünü kabul ediyor musun? Hı, aynen. Artık fazla oldu ya. Hmm, tamam buldum. Neden ihtiyacınız olan her şeyi internetten sipariş etmiyorsunuz? Dostum, her şey çoktan geldi. Arabayı süslemek mi istedin? Teşekkürler. Onu süsleyeceğim. Jill kıskançlıktan çatlayacak. Önce arabayı siyah boyayla boyayacağım. O evet. Bakın ne kadar acımasız görünüyor. Pırıl pırıl. Aa, ama hepsi bu kadar değil. Tekerlekleri de boyamam gerekiyor. Ve daha da havalı hale getirmek için onlara bir zincir ve sivri uç takacağım. Böylece herkes arabama yaklaşmaktan korkacak. Ve ateş şeklindeki desenden de daha güzel bir şey olamaz.
Awesome!
Jill, şimdiden beni kıskanıyor musun? <gasps> Ne? Öyle mi? Sorun değil. Bir sonraki hamlede görüşürüz.
All right, all right.
Baksanıza takipçiler, zincirim nasıl? Nasıl buldunuz? Evet, çok havalıyım ve çok havalı arabam var. Jill ne yapıyor? Eğer Ted mücadelemizin bu şekilde sona erdiğini düşünüyorsa çok yanılıyor. Arabayı dışarıdan güzelleştirmek bir konu ama içinde de aynı güzel olması gerekiyor. Aynı pembe ve yumuşacık.
Birkaç peluş oyuncak da fazla olmayacak. Ve direksiyonu neden süslemiyorum? Şimdi tamamen farklı bir konu. Böyle bir arabada güzel bir köpek de alabilirim. Baksanıza oyuncak sadece. Ve bu arada bunu da buraya asacağım. Aynanın altından. Harika. Ve bu peluş arabaya binmek için kendi arabamı kullanacağım. Ve son dokunuş. Baksanıza hazır. Şimdi arabamda güzel video da izleyebilirim. Ve bu arada baksanıza her şey pembe. Işıklar bile. Hmm. Of ya. Ama neyse. Ben de arabamı nasıl süsleyeceğimi biliyorum. Benim de güzel kıyafetlerim var. Ve onları şimdi üzerine takacağım. Baksanıza. Neden şimdi havalı giyinmem gerekiyor? Aa, bu arada hatırladım. Böyle güzel şeyler var. Kafatası. Çok havalı. Ve bu arada direksiyonu da süsleyeceğim. Baksanıza çok havalı. Ne kadar kafatası olursa o kadar iyi olur. Ve en sevdiğim gitarım arkaya oldukça güzel sığacak. Ve burada ışıkları açacağım. Harika. Şimdi bu kafatasılar da burada hazır. Şimdi en sert ve havalı bir arabam var. Baksanıza buradan hiç çıkmak istemiyorum. Vay canına. He, kıskandın mı? Kızlar şuna bakın ne kadar komik. Baksanıza. Altın burger. Muhtemelen çok lezzetlidir. Siz de açmışsınız. Öyleyse neden susuyorsunuz? Tek bir dokunuş ve lezzetli hamburgerleri getirecekler. Baksanıza nasıl hızlı oldu. Teşekkürler kızlar. Hadi afiyet olsun. Teşekkürler. Hmm, kızlar çok lezzetli. Ey çocuklar, parçayı nasıl buldunuz? Ama ne yapıyorlar? Kızlar öğle yemeğine karar verdiler. Çok lezzetli. E, peki biz neden yemiyoruz? Çocuklar sakin olun. Şimdi birkaç dakika içinde lezzetli bir öğle yemeği yapacağız.
What? Let's go.
Baksanıza arabam bize yardımcı olabilecek. Vay canına, harika. Evet, ben de öyle düşünmüştüm ve yanımda sosisler getirdim ve ekmekler. Şimdi dünyadaki en lezzetli sandviç yapacağız. Baksanıza nasıl da kızarıyorlar. Çocuklar, bu arada bunu siz evde yapmayın. Biz profesyoneliz. Hmm, ne kadar güzel kokuyor. Tamam, sosisli sandviçimizi yemeliyiz. Evet, afiyet olsun.
Harika. Hmm, görünüşe göre çocuklar da yemek yemeye karar verdiler. Ama biz biliyoruz ki bizim yemeklerimiz daha havalı. Hey kızlar, neredesiniz? Ne? Ay sizi hainler. Ya nasıl yapabildiniz? Ya beni terk ettiniz. Bu hiç adil değil. Sabahları küçük bir koşudan daha iyi bir şey olamaz. Bu arada bana arabam yardımcı olduğu zaman. Hey kızlar, tekrar edin. İşte bir, iki, bir, iki. Hmm, ne kadar lezzetli. E, bu ne sesler? Ya Jill spor yapmaya karar verdi. Hmm. Peki ben neden yapmıyorum? Neden ben de bebeğimi gerçek bir spor salonuna dönüştürmüyorum? Kocaman bir bagajım da var. Gerçi şu an içinde bir sürü çöp var. Ama neyse, temizleyeceğiz şimdi. Baksanıza en havalı halteler. Aa, telefonum nerede? İşte bu. Aldık.
Oh.
Teslimatınızı kabul edin. Aa, teşekkürler. Neden bu kadar ağır? Yani bunlar dumbbell'lar. Bir spor yapsanıza. İşte sizin dumbbell'larınız. Oh, teşekkürler dostum. Şimdi ise spor yapacağım. Tamamdır, başlıyoruz. Oo, çocuklar benimle gelin. Hı? İşte al halteri. Hadi spor yaparım ve çok güçlü olalım. Hadi. Aferin çocuklar.
Oh my
Vay canına. Hadi kaslarınızı iyice çalıştırın. Nasıl güçlendiğimi hissediyorum. Ve sadece sen değil. Hadi iki yüz beş. Hey, nasılsınız kızlar? Vay canına. Hadi çabucakça yaklaşıp onlarla konuşalım. Çocuklar, birkaç şey gösterebilir misiniz? Harika. Kızlar neredesiniz? Yine mi beni bıraktınız? Görünüşe göre hiç arkadaşım kalmadı. Sadece arabam ve ben. Evet. Jill, üzülme. Yalnız kalmadın. Ben varım. Hadi birlikte spor yapalım. Neden kavga ediyoruz? Gerçekten de öyle. Tepsi'nin gerçekten bu kadar tatlı olduğunu bilmiyordum. Ay. Kızlar, bu turda bizi neyi beklediğini çok merak ediyorum. Bence bunu çok seveceksiniz. Bir sürü canlı hamam böceği alacaksınız. Bakın ne kadar tatlılar. Aa, iğrenç. Üzgünüm ama yine de çizmeniz gerekecek. Ve bunu yapmak için küçük el şeklinde bir şeyle kullanacaksınız. Onların yardımıyla çizmek çok rahat olacak. Alışılmadık ama hoşunuza gidecek. Zamanınız çoktan başladı. Tabii ki hamam böceği almak istemiyorum ama çizim beceriklerimi göstermeye hala ihtiyacım var. Sanırım çok güzel yapacağım.
Umarım, çünkü aksi takdirde kopya çekmeye kimsem olmayacak. Lanet olsun, kalemim kırıldı. Şimdi neyle çizeceğim? Tabii ya, kalem tıraşım var. Umarım bana yardım eder. Ne kadar güzel. Şimdi yine çizebilirim. Kalem tıraşa ne oluyor? Aa, hayır. İşte şimdi kalem çöpü içindeyim. Ama kalem kesinleştirebildim. Şimdi geriye kalan tek şey hemen çizmeye başlamak için her şeyi kağıttan temizlemelik. Hazır. Kendine ne izin veriyorsun? Artık kalem çöpü içindeyim. Endişelenme, onlardan kurtulmana yardım edeceğim. Teşekkürler, çok naziksin. Tabii bundan sonra sana küsmeyeceğim. Bu da ne böyle? Kağıt nereden geliyor? Julie, onu fırlatmayı keser misin? Ne var ya? Ne yüzsüzlük? Julie, resim yapmamı engellediğini nasıl anlamıyorsun? Sürekli dikkatimi dağıtamam. Tamam, tüm çöpleri temizleyeceğim. Vay canına, ne kadar güzel bir çizimim var. Sanırım onu da alacağım. Hey, çizimi nerede? Yakında challenge sona erecek. Kesinlikle haklısın. Meydan okuma bitti. Ne çizdiğinizi gösterme zamanı. Vita daha iyisini yapabilirdin. Dislike. Mila, senin işin nerede? Böyle yürümez. Kesinlikle kazanamayacaksın. Julie, ama sen beni memnun ettin. Çizimini çok beğendim.
Hey!
Çünkü o benim. Durun kızlar, kavga etmeyi bırakın. Aranızda ne oldu? Gerçi sorunlarınızı anlamak istemiyorum. Kendim de onlara yeterince var. Mila, hamam böceğini alıyorsun. İyi çalışmalıydın. Aa, korkunç, çalıştım. Vay canına, daha önce hiç bu kadar çok hamam böceği görmemiştim. Peki altta ne var? Çok parlak bir şey. Vay canına, bu bir yüzük. Gerçek bir elmasla. Vay canına, ne kadar şanslıyım. Evet, gerçek güzellik. Kızlar, bu sefer daha da sıradışı bir ödül sizi bekliyor. Deniz ürünlerini seviyor musunuz? Çünkü içinizden birine bu yapış yapış ama çok tatlı ahtapot alacaksınız. Dalga mı geçiyorsunuz? Ay! Ve camın üzerinde böyle boyalarla çizeceksiniz. Umarım başarabilirsiniz. Dakikanız başladı.
Come on! Okay.
Çocukken sık sık bu boyalarla resim yaptım. Bu yüzden kazanmak zorundayım. Of, sadece bir leke gibi görünüyor. Onu silmeliyim. Of, nasıl böyle bir işi mahvedebilirsin ki? İşte şimdi gerçekten havalı bir şey çizeceğim. Belki de ödülümüz çok korkunç bir ahtapottur ama onu bile sevimli ve çok güzel çizebilirsiniz.
Ben de çok iyi.
Awesome! All right.
Mila ile tamamen aynı fikirdeyim. Ayrıca çizilen ahtapot ne kadar iyi olursa gerçeği almak şansı o kadar az olur. Mavi boyam bitti.
Oh no!
Umarım Mila için onu ödünç almanın sakıncası olmaz. Hey, anlamıyorum. Ya benden izin almak? Bakalım bu boya şişesi sonsuza dek senin olunca nasıl sevineceksin? Aha, bu ne şaka ama. Hayır, bu ne? Onu nasıl koparacağım? What? Tamam, önce bitirmemiz gerekiyor. Bir de sen mi çizdin? Çok ürkütücü bir şey. Ne korkunç. Bunu söylemek en azından çok kaba. Sana ders vermem gerekecek. Kırık camla kesinlikle böyle bir şey söyleyemeyeceksin. Hayır, şimdi ne yapacağım? Ahtapot istemiyorum. Gerçi şaka yapmak için kullandığım tutkal bana yardımcı olabilir. Harika bir fikir. Kızlar, zaman tükeniyor. Çözümleri gösterme zamanı.
Hey, come on!
Julie, sen çok zekisin. Bu inanılmaz olmuş. Vita, ama tuvalinde tarif edilmez bir kabus var. Maalesef bu işe yaramıyor.
Gross!
Mila, senden de daha fazlasını bekliyordum. Tuvalını nerede kırmaya başardın? Üzüldüm. Ahtapot'u Challenge'ın kurallarını çiğneyen iki katılımcıya daha verilmesi adil olur diye düşünüyorum. Vita ve Mila, ahtapot sizin. Aynen, hadi yiyin onu. Ben de buna bakıp güleceğim. Kabul edin. Yine de ahtapotu yemeniz gerekecek. Deniyorum. Ee, bu iğrenç. Bu kadar kötü olduğunu hiç düşünmemiştim. Şimdi onu denemekten daha da çok korktum. Gerçekten iğrenç. Julie, sen neden gülüyorsun? Bana gülmelerine izin vermeyeceğim. Vita, Julie en son kimin güleceğini göstermeyi teklif ediyorum. Bence de Julie, yakala şunu. Hey, ne yaptınız siz? Ne iğrenç bir şey. Şimdi saçımın yerine dokunacaklarım var. Şimdi nasıl yaşayacağım? Çok acımasızsınız. Peki bu mücadelenin üçüncü turu ne olacak? Bu sefer ödülünüz aşırı tatlı. Biriniz bu kadar sevimli bir köpeğe sahip olacak. Ve yine çok sıradışı bir şey çizmeniz gerekecek. Bu sevimli köpek gibi olmak için kendinize makyaj yapın. Bunun için yine tam olarak bir dakikanız var. Hadi bakalım. Kaybetmeyeceğim. Köpekle gerçekten arkadaş olmak istiyorum. Ben de istiyorum. Bu yüzden acele etmeliyim.
Evet, hepimiz böyle tatlı bir arkadaş istiyoruz. Eskiden köpekleri çizerdim. Bu yetenek benim işime yarayacağını hiç düşünmemiştim. Vay canına, kızlar çok iyi makyaj yapıyor. Bunu düzeltmem gerekiyor. Hey, ne yaptınız? Her şeyi mahvettiniz. Üzgünüm ama benim hatam değildi. Biliyor musun ne var? Al bakalım. Resim yapmam nasıl engelleyeceğini bileceksin. Öyle mi? O zaman sen de al. Bırak her şey yıkansın. Neden beni bu kadar sevmiyorsun? Ah, ne kadar korkunçsunuz. Artık köpeklere benzemiyorsunuz. Hayaletlere benziyorsunuz. Sadece bana dokunmayın. Zaman doldu. Bu köpeğin sahibi kim olacağına karar vermenin zamanı geldi. Vita, bu korkunç.
Oh no!
Bebeğim, böyle şeylere bakmamalısın. Mira, sen de iyi değilsin. Makyajın kesinlikle o kadar da korkunç değil ama yine de tatlı bir köpeğe benzemiyorsun. Julie, sen harikasın. Yine bir arkadaş edinen sensin. Yaşasın. Bakın ne kadar yakışıklı. Ve tatlış. Neye bakıyorsunuz? Bir şekilde rakiplere savaşmam gerekiyordu. Bu ne kokuyor böyle? Hayır. Tatlı köpek çok tatlı olmayan bir şey bıraktı. Ay, ne iğrenç bir şey. Köpeği biz aldık. Sen ise onun atıklarını aldın. Adalet yerini buldu. Kızlar, bu turda sizi bekleyen lüks bir ödül var. Kolyenin ne kadar güzel olduğuna baksanıza. Ve içinden birinize verilecek. Ve içinde parıltılı renkli yapıştırıcı şeyle çizeceksiniz.
Oh,
Bence harika olacak. Zaman başladı. Hadi. Bu kolyenin sahibi olacağımı kesinlikle biliyorum.
Okay.
Diğer kızlar sadece ona uygun değiller. Bu aptal yapıştırıcıyı nasıl çıkaracağım? Hayır, her şey mahvoldu. Şimdi onu nasıl alacağım buradan? Belki bunu başkasıyla boyayabiliriz. Hayır, işe yaramıyor. Peki ne yapacağım? Julie, bu hiç komik değil. Sana göstereceğim. Tamam tamam, bana dokunmayın, çiziyorum. Ve kolyeyi nasıl çizeceğimi kesinlikle bilmiyorum. Ama diğerleri de olmamalı. Mira, alına ama bu tutkaldan gücünün kendini hissetmelisin. Her şey mükemmel gidiyor. Sadece birkaç damla kırmızı tutkal eklemeliyim. Çok iyi. Bu ne? Şişe neden elime yapıştı?
What's the matter with you?
Julie, bunların hepsini sen mi yaptın? Ben mi? Hayır, Vita yaptı. Öyle mi? O zaman o yapıştırıcının ne kadar iyi olduğunu öğrenmek zorunda kalacak. Ama kolunda değil, yüzünde. Al sana.
Bence çok yakıştı. Yardım edin, bunu çıkarın benden.
Uh-oh.
Hayır. Yüzüm yok.
No!
Tamam, kaşlarımı yerine koymalıyım. Nina, benimle ilişmeye girmemeliydin. Şimdi sana göstereceğim. Durun, zaman doldu. Bize ne çizdiğinizi gösterin.
Come on!
Vita, yine kötü yaptın. Bu korkunç bir iş. Sadece alınma. Julie, sen daha iyi değilsin. Kızlar, size ne oldu? Nasıl resim yapmayı biliyorsunuz ama. Mila, iyi ki sen varsın. Beni mutlu ettin. Sanırım kimsenin ödülünün kim olacağına şüphesi yok. Mila, tebrikler. Vay canına, ne kadar güzel. Şimdi ben en güzel kız olacağım. Julie, bunu sen mi istiyorsun? Onu kullanmana izin vermemi ister misin? Tabii ki istiyorsun ama sana vermeyeceğim. Seni yalancı. O zaman kimseye olmayacak.
Oh no!
Ne yaptın sen? Ay, ben kendimi prenses hissetmiştim. Çok güzeldi. Kızlar, yüzlerinizi görmeliydiniz. Hiçbir kolye onları düzeltemez.